Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün asitler ve bazlar konusuyla ilgili soru çözümünü beraber yapacağız. İlk, ilk sorumuza geçelim. Bir tablo verilmiş. Tabloda maddeler ve bu maddelerin pH'ları verilmiş. Bu tabloya göre bu maddelerin asit ya da baz olarak doğru sınıflandırması hangisine verilmiştir? Şimdi tabloyu incelediğimiz zaman tabloda karbonat, limon, saf su ve el sabunu görüyoruz. Karbonatın pH'i dokuz, limonun pH'i iki, saf suyun pH'i yedi, el sabunun pH'i ise on. E, pH cetvelini bir hatırlayalım. E, bir maddenin pH'i yedi ise o madde nötr. E, yemek tuzu gibi. E, bir maddenin pH'i yediden büyükse, yedi ile on dört arasındaysa o madde bazik özellik gösteriyor. Bir maddenin pH'i yediden küçük, sıfır ile yedi arasındaysa o madde asidik özellik göstermektedir. E, hatta maddenin pH'i e, yediden on dörde yaklaştıkça bazik özellik artmakta. E, yediden sıfıra doğru yaklaştıkça da asidik özellik artmaktadır. E, şimdi tabloyu incelediğim zaman karbonatın pH'i dokuz, yani yediden büyük. O zaman karbonat bazik özellik gösteren bir madde. E, limonun pH'i iki, yani yediden küçük. E, o zaman limon asidik özellik gösteren bir madde. Saf suyun pH'i yedi. pH'in yedi olması o maddenin nötr olduğu anlamına geliyordu. Yani ne asit ne de baz. E, el sabunun pH'i on. E, el sabunun pH'inin on olması da o e, el sabunun bazik özellik gösterdiği anlamına gelir. E, dolayısıyla buradan çıkartacağım sonuç karbonat ve el sabunu baz, limon asit, saf su ise nötr. Şimdi seçeneklerde e, bize asit ve baz olarak e, soruyor. Dolayısıyla karbonatı ve el sabununu baz, limonu da asit olarak e, arayacağız. E, evet, A seçeneğine bakıyoruz. Karbonat, el sabunu, asit, e, A seçeneğini eledik. B seçeneğinde e, saf suyu asit olarak nitelendirmiş. Saf su nötrdü. C seçeneğinde ise limon, asit, el sabunu ve karbonat e, bazik özellik gösteriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. E, şimdi saf suya da gelelim. E, unutulmaması gereken bir husus. E, saf su e, içerisinde başka bir mineral içermeyen. Çünkü şu anda e, içtiğimiz normal içme suları ya da çeşmeden akan sular e, nötr özellik göstermeyebilir. E, çünkü bunların içinde çeşitli mineraller e, mineraller vardır. O da e, suya asidik ya da bazik özellik kazandırabilir. Evet, bu sorumuzun cevabı Ceyhan'dı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. E, aşağıdakilerden hangisinin yapılması asit yağmurlarının önlenmesine katkı sağlamaz? Öncelikle e, bu tür soruları çözerken e, dikkat etmemiz gereken şey, e, bazı sorularda asit yağmurlarının nedenleri sorulur. Bazı sorularda ise asit yağmurlarının sonuçları. O yüzden verilen soruyu çok iyi okumamız lazım. Bize sonucunu mu soruyor yoksa nedenini mi?
Bu soruda baktığımız zaman asit yağmurların önlenmesine katkı sağlamaz. Yani asit yağmurlarının engelleme, engellemek için neler yapabiliriz? Önce ona bir bakalım. A. Ormanlık alanların arttırılması. Evet, ormanlık alanların arttırılması asit yağmurlarının e, azalmasına yol açar. B. Fabrika bacalarına filtre takılması. Evet, e, bu da e, asit yağmurlarının azalmasına neden olur. C. Ulaşımda toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi. Bu da hava kirliliğini azaltarak asit yağmurlarının azalmasına sebep olur. D. Isınmak için fosil yakıtların tercih edilmesi. Evet, yanlış cevabımız Denizli. Nedenini de hatırlayalım. Asit yağmurlarına neler sebep oluyordu? Özellikle fosil yakıtlarının fazla kullanılması. Fosil yakıtların fazla kullanıldığı zaman açığa çıkan e, çeşitli gazlar, karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havada su buharıyla birleşip asit yağmur olarak yeryüzüne iniyordu. Dolayısıyla yanlış cevabımız, daha doğrusu asit yağmurlarına e, engellenmesine katkı sağlamayacak olan cevabımız Denizli. Evet, geçelim diğer soruya. Evet, e, deney sonucunda Erlenmeyer içinde çinko parçaları gözlemlenmediğine göre sülfürik asit için sonuçlarından hangilerine ulaşabilir? Evet, bir deney yapılmış. Önce bir deneyi inceleyelim. Evet, cam Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit içine çinko parçaları atılarak yapılan deneyin aşamaları aşağıda verilmiştir. Evet, şimdi e, dikkat edin. E, sülfürik asit cam kapta. İçerisine çinko parçalar atıyoruz. Çinkonun özelliği neydi? Çinko bir metaldi. Peki asitler metallerle ne yapıyordu? Asitler metallerle tepkime veriyordu. Hatta hidrojen gazı açığa çıkarıyordu. Evet. Buradan yola çıkacak olursak. E, bir, metal kaplarda saklanmamalıdır. Evet, çünkü e, ne söyledik? E, asitler e, metallerle tepkime verir. Yukarıda da e, hatta hidrojen gazı açığa çıkmış ve sonucunda da cam Erlenmeyer'in içinde çinko parçaları gözlenmiyor. Yani tamamen gözden kayboluyor. O zaman biz asitleri metal kaplarda saklamamalıyız. İki, cam kaplarda saklanabilir. Evet, cam kaplarda saklanabilir. Bu deneyden bu sonuç çıkıyor mu? Çıkıyor. Nasıl? Çünkü başlangıçta deneyi hatırlayın. Sülfürik asit cam Erlenmeyer'in içindeydi. Evet, üçüncü de ne diyor? Metallere zarar vermez. E, bu yanlış öncülümüz çünkü e, asitler metallerle tepkime verir. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki, yani Ceyhan. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Evlerimizde kullandığımız asit ve baz içeren temizlik malzemelerini kullanırken oluşabilecek kazaları önlemek için aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız?
A. Kullanırken eldiven takmalıyız. Kullanırken eldiven takmamız gerekir. Çünkü asit ya da baz içeren temizlik maddelerinin tahriş edici özelliği vardır. Cildimize zarar verebilir. B. Birbiriyle karıştırarak kullanmalıyız. Ee, bunu şimdi şu anda bir kenarda bırakmak istiyorum. Diğer seçeneklere geçeceğim. C. Kullandıktan sonra bol suyla durulamalıyız. Ee, tabii ki bol suyla durulamamız lazım. O ortamdan asidi ya da bazı temizlememiz lazım. Yoksa tekrar söylüyorum, cilde herhangi bir temas halinde e, bize zarar verebilir. D. Çocukların erişemeyeceği ve gıdalardan uzak yerlerde saklamalıyız. Bu da çok doğru. Hatta ülkemizde e, içme suyu şişelerine doldurulan temizlik malzemelerini içip de hastaneye kaldırılan bir sürü vakalar var. E, bu da evden çok dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Şimdi B'ye tekrar dönüyorum. E, halk arasında şöyle bir yanlış inanış var. E, işte bu verilen temizlik maddelerini birbiriyle karıştırırsak o temizlik maddesinin etkinliği artar şeklinde. Bu çok yanlış bir inanış. Aksine e, siz temizlik maddeleri birbiriyle ne kadar çok karıştırırsanız e, onun hem etkisi azalır e, hem de ortaya ortama çıkan gaz e, sizin e, zarar görmenizi sağlayabilir. Bu yüzden de yanlış cevabımız Bursa. Evet, diğer soruya geçtik. E, hidroklorik asit bileşiğinin sudaki iyonlaşma denklemi aşağıdaki gibidir. Evet, bir denklem verilmiş. Suda e, farkındaysanız suya hidrojen artı ve klor eksi iyonlarını vermiş. Bu bileşik için verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi size soruda böyle bir tepkime verirse, tepkimede madde sulu çözeltisindeki ortama hidrojen artı iyonu veriyorsa, bunu daha önce konu anlatımında da söyledik. Bu olay o maddenin asit olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla yukarıdaki tepkime bana verilen bileşiğin asit olduğunu gösteriyor. Buna göre seçenekleri inceleyelim. A. pH'i yediden büyüktür. Hayır, asit çözeltilerinin pH'i yediden küçüktür. B. Bazik özellik gösterir. E, suya hidrojen artı iyonu verdiği için asidik özellik gösteriyordu. O H eksi iyonu verseydi bazik özellik gösterirdi. C. Ele kayganlık hissi verir. Ele kayganlık hissi veren maddelere ne diyorduk? Baz diyorduk. E, dolayısıyla C seçeneği de yanlış. D. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür. Evet, asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür. Bazlar ne yapıyordu çocuklar? Bazlar kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürüyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli.
Evet, diğer soruya geçtik. E, K ve L maddelerinin sulu çözeltideki iyonları şekilde verilmiştir. Buna göre bu çözeltilerin doğru sınıflandırılması hangisinde verilmiştir? Şimdi e, iki tane kabımız var. Bu kapta e, çözeltilerin iyonlara ayrışması gösterilmiş. K kabına baktığım zaman e, kapta bir tane sodyum artı, Na artı, bir tane de O H eksi iyonu var. L kabında ise hidrojen artı ve klor eksi iyonları var. E, bir önceki sorularda bahsetmiştik. E, madde ortama O H eksi iyonu veriyorsa sulu çözeltisine o madde bazik özellik gösterir. Bir madde ortama hidrojen artı iyonu veriyorsa o maddede asidik özellik gösterir. Şimdi o zaman K kabındaki çözelti O H eksi iyonu verdiği için baz, L kabındaki çözelti hidrojen artı iyonu verdiği için asit özelliği gösterecektir. Şimdi seçeneklere bakalım o zaman. K baz, L asit olacak. A seçeneğine bakıyoruz. Evet. K kabındaki madde baz, L kabındaki madde asit. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. Şimdi diğer bir sorumuza geçtik. E, aşağıda bazı çözeltiler verilmiş. Bu çözeltileri mavi turnusol kağıdı batırıldığında hangi kaplarda renk değişimi olmaz? Şimdi mavi turnusol kağıdı batırıldığında renk değişimi olması için o maddenin asit olması gerekir. Çünkü ne yapıyordu asitler? Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürüyordu. Dolayısıyla şimdi bu bilgi doğrultusunda seçeneklerden önce yukarıdaki kapları bir inceleyelim. Daha sonra seçeneklere bakarız. Şimdi birinci kabımızda sirke var. Sirke nasıl özellik gösteriyordu? Evet, sirke asidik özellik gösteren bir maddeydi. İkinci kabımızda amonyak var. Amonyağın üzerinde daha önce de durduk. Amonyak bazik özellik gösteren bir madde. Üçüncü kabımızda tuzlu su. E, tuzlu suyun nötr olduğunu biliyoruz. Dördüncü kapta ise tuz ruhu. Tuz ruhu da e, hidroklorik asit dediğimiz madde. Dolayısıyla birinci kabımızda asit, ikinci kabımızda baz, üçüncü kabımızda nötr bir madde, dördüncü kabımızda ise asidik bir madde vardı. Peki bizden ne istiyordu? Mavi turnusol kağıdını batırdığımızda renk değişiminin olmamasını. Mavi turnusol kağıdını birinci kaba batırırsak, birinci kabımız asit olduğu için mavi turnusol kağıdının rengi kırmızıya dönecektir. İkinci kabımıza batırdığımız zaman ikinci kaptaki çözelti bazik olduğu için herhangi bir renk değişimi olmayacaktır. Üçüncü kaba batırdığımızda üçüncü kaptaki çözelti nötr olduğu için herhangi bir renk değişimi olmayacaktır. Dördüncü kaba batırdığımızda dördüncü kaptaki çözelti asit olduğu için mavi turnusol kağıdının rengi kırmızıya dönüşecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu? iki ve üç. Çünkü ikinci ve üçüncü kaplarda mavi turnusol kağıdını batırdığımızda herhangi bir renk değişimi olmayacak. O zaman doğru cevabımız Ceyhan iki ve üç.
Evet, şimdi diğer soruya geçtik. E, Aydın bazı maddelerin pH değerlerini tabloda yanlış işaretlediğini fark ediyor. Buna göre Aydın hangi maddelerin yerini değiştirirse tablo doğru tamamlanır. Şimdi e, tabloda e, sabun, çilek, yoğurt ve kabartma tozu olmak üzere dört çeşit madde var. E, şimdi bu maddelerin de pH yediden küçük ve yediden büyük olarak sınıflandırmış. Yani pH yediden küçük olan maddeler asit, pH yediden büyük olan maddeler baz. Öncelikle sabundan başlayalım. Sabun e, nasıl özellik gösteriyordu sabun? Sabun bazik özellik gösteriyordu. Bazik özellik gösteren maddelerin pH'i ise yediden büyüktü. O zaman sabunu e, tabloda sabunu doldururken bir yanlışlık yapmış. E, birinci hatamız sabundaydı. Peki çileğe geldik. E, çilek biliyorsunuz e, asidik özellik gösteren bir madde. E, dolayısıyla e, çilekte pH'i yediden küçük. O zaman tabloda herhangi bir sıkıntımız yok. Çileğin pH'i yediden küçük olduğu için bir problem yok. E, gelelim yoğurda. Evet, yoğurt içerisinde laktik asit içeriyordu hatırlıyorsak ve laktik asit içerdiği için de pH'inin yediden küçük olması lazım. O zaman yoğurtta da bir hata yapmış. E, kabartma tozuna geldik. Evet, kabartma tozu bazik özellik gösterdiği için pH'i yediden büyük. O zaman nerede hata yapmıştı? Sabunda ve yoğurtta. Yani sabun ve yoğurdun yerlerini değiştirirse tablo tamamen doğru hale gelecektir. Yani cevabımız Adana. Asit yağmurları ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet. A. Göl ve akarsulara karışarak burada yaşayan canlılar için uygun pH ortamı sağlar. B. Toprağın kimyasal yapısını bozarak biyolojik dengeyi olumsuz etkiler. C. Fosil yakıtların fazla kullanılması sonucu oluşur. D. Yenilenebilir enerji kullanılarak engellenebilir. Asit yağmurlarının ne olduğunu hatırlayalım. Fosil yakıtlarının fazla kullanılması sonucu açığa çıkan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazların havadaki su buharıyla birleşmesi, daha sonra da yeryüzünde yağmur olarak e, inmesi sonucu asit yağmurlar oluşuyordu. O zaman asit yağmurlarını engellemek için yenilenebilir enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kullanılarak engellenebilir, doğru olacaktır. Neden? E, çünkü ne kadar az fosil yakıtı kullanırsak asit yağmurları o kadar azalacaktır. C seçeneğinde fosil yakıtlarının fazla kullanılması sonucu oluşur. Bunu da söylemiştik. Toprağın B seçeneğinde toprağın kimyasal yapısını bozarak biyolojik dengeyi olumsuz etkiler. Toprağın kimyasal yapısını bozar. Suda yaşayan canlılar için zararlı etkili etkiler gösterir. Hatta ağaçların zarar görmesine neden olur. E, A seçeneği göl ve akarsulara karışarak burada yaşayan canlılar için uygun pH ortamını sağlar, yanlış. Uygun olmayan pH ortamının oluşmasına sebep olur. Doğru olur. O zaman cevabımız Adana.
Evet, şimdi başka bir sorumuz. E, asit ve bazları birbirinden ayırmak için kullanılan belirteçlerin etkileri tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen deneylerin sonuçlarından hangisine ulaşamaz? Şimdi bir tablo oluşturmuş. Tabloda bir maddenin asit ya da baz mı olduğuna karar vermemizi sağlayan belirteçler verilmiş. Mesela turnusol kağıdı asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda mavi renk aldığını, fenolftaleinin asidik ortamda renk değişiminin olmadığını, bazik ortamda pembe renk aldığını, metil oranj sıvısının ise asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda ise sarı renk aldığını söylüyor tablo. Şimdi o zaman e, seçeneklerde önce verilen maddenin hangi e, madde asit mi baz mı olduğuna karar vereceğiz. Daha sonra da tablodan belirteci bulup e, verdiğimiz karar doğrultusunda aldığı renge bakacağız. E, A seçeneğinden başlayalım. Elma dilimine metil oranj damlatılırsa kırmızı renk alır. Elma e, hatırlıyoruz asidik bir madde. E, asidik maddelerde de metil oranj ne renk veriyormuş? Kırmızı. O zaman A seçeneği doğru. Sodyum hidroksit fenolftalein damlatıldığında pembe renk alır. Sodyum hidroksit yani süt kostik e, bazik bir madde. E, bazılara fenolftalein damlatıldığında pembe renk alır. Tabloya göre bu da doğru. Diş macununa metil oranj damlatıldığında sarı renk alır. Diş macununu hatırlayalım. Diş macunu bazik bir maddeydi. E, metil oranja bakıyorum tablodan. Bazılarla sarı renk veriyordu. O zaman C seçeneği de doğru. Kolaya, evet D seçeneğine geldik. Kolaya mavi turnusol kağıdı batırıldığında mavi renk değişmez. Kola asitli bir içecek. E, asitler mavi turnusol kağıdında kırmızı renk alıyordu. O zaman yanlış seçeneğimiz Denizli. Evet, diğer bir soru. Suda çözündüğünde hidrojen artı iyonu oluşturan bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Suda çözündüğünde hidrojen artı iyon oluşturan bileşiklere ne diyorduk? Asit diyorduk. Ee, yani aşağıdakilerden hangisi asittir şeklinde gelen bir soru. A. Süt kostik yani sodyum hidroksit bazik bir madde. C. Potasyum hidroksit, diğer adı potas kostik, bazik bir madde. Yemek tuzu D seçeneğinde biliyorsunuz nötr bir madde. B seçeneğindeki ise zat yağı yani sülfürik asit biliyoruz asidik bir madde. O zaman doğru cevabımız Bursa. Evet, bir sorumuza daha geçtik. E, verilen sorumuz pH cetveli ile ilgili. Buna göre bu maddelerin pH cetvelindeki yerleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? K L M maddeleriyle ilgili şu bilgiler verilmektedir. K turnusol kağıdının rengini kırmızıya çeviriyor. K turnusol kağıdının rengini kırmızıya çeviriyorsa K asidik bir maddedir. Asitlerin pH'ı yediden küçüktür. O zaman K'nin pH cetvelindeki yerinin sıfır ile yedi arasında olması gerekir. L suda çözündüğünde O H eksi iyon oluşturuyor. Yani bazik bir madde. O zaman L'nin pH'ının yedi ile on dört arasında olması gerekir. Yani, e, seçeneklerde L'yi yedi ile on dört arasında arayacağım. M nötrdür. Nötr demek pH'ının yedi olduğu anlamına geliyor. Şimdi seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde, e, K yedi ile sıfır arasında doğru. L, dikkat edelim, L'ye yedi ile on dört arasında olması gerekiyor ama yedi olarak göstermiş. O zaman A seçeneğini eledik. B seçeneğine geldik. M'yi e, asit olarak gösteriyor. Halbuki biz bunu biliyoruz. M nötrdür. Yani pH yedidir. D seçeneğine geldik. D seçeneğinde e, L'yi asidik gösteriyor. Halbuki L'nin pH'ının yedi ile on dört arasında olması gerekir. C seçeneğine geldim. Şimdi C seçeneğinde K yedi ile sıfır arasında, M nötr, e, L ise yedi ile on dört arasında. O zaman doğru cevabımız Ceyhan. Evet çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.